Merhaba sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim her şeyin, her şeyin sağlıklısını, güzelini ve hayırlısını nasip etsin inşallah. Bugün Oğlak ve yükselen Oğlak burçları için Aralık 1-15 Aralık bakacağız. Şimdi ben ayda bir kere burçları yoğunluktan dolayı geçen ay ayda bir kere çektim. Çok yorum aldım sizden. Kayıtsız kalamadım. 15 günde bir istemişsiniz burç yorumlarını da. Tabii ki ben sizi kırar mıyım? Kesinlikle kırmam. Yoğunluktan dolayı ayda bir kere yapmaya çalıştım ama isteklerinizi görünce kayıtsız kalamadım. 15 günde bir istemişsiniz. Ben de sizi kırmamak adına 15 günde bir bütün burçları öyle yapmaya çalışacağım kuzularım. Aşk videolarına iki kanalım var biliyorsunuz. Nur ile Kahve Saati, bir de Nur Tarot 2. Nur Tarot 2 sırf aşk videoları, ilişki, aşk ve canlı yayınları yapıyoruz, soru cevaplar. Her cumartesi ikinci kanalım Nur Tarot 2'den canlı yayın soru cevaplar yapıyoruz. Her cumartesi 22.00'da abonelerime özel, herkes davetlidir, bilginiz olsun. Şimdi bugün Oğlak ve yükselen Oğlak burçları için Aralık 1-15 bakımı yapacağız. Haydi bakalım, öncelikle nasıl bir enerji geliyor Oğlaklara ona bakacağız. Sonra detaylı kahve tarot yorumumuzu yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım Oğlak ve yükselen Oğlaklara nasıl bir enerji gelecek bakalım. Kartlarımız ne diyor? Enerjilere bakayım canlarım. Ondan sonra kahve tarot yorumuna geçeceğiz. Evet, birkaç kart çekmek istiyorum aslında. Bakalım. Genel enerji bakacağız, tamam mı? Genel enerjilere bir bakalım. Ondan sonra direkt devam ederiz bakımımıza. Evet. Bakalım oğlaklar, işkolik oğlaklar, yönetimi seven oğlaklar, sakin, kimseyle iş olmaz oğlak burçlarına. <clears throat> En iyi anlaştığım burçlardan biridir oğlaklar. Bakalım neler bekliyor, nasıl bir enerji. Kötü şans, sert ve travmatik bir geçmiş. Geçmişinden kaçamayıp yüzleşmenin sınavını vermek. Belli ki geçmişle alakalı yaşadığınız kötü bir olay.
Travmatik bir geçmiş, özellikle ilişkiye bağladı bunu. Aşk ve ilişki, evliliklerde sıkıntılar, sıkıntılı bu genel bakım olduğu için üzerinize uyanlar alın arkadaşlar. Uymayanları evrene geri iade ediyorsunuz. Travmatik bir geçmişle alakalı sıkıntılı ve kaygılı bir dönemin geldiğinden bahsediyor. Geçmişinden kaçamayıp yüzleşmenin sınavını vermek. Yani kaçmak istediğin ne varsa bu kaderseldir diyor. Kaçamayacağını ve bu geçmişle alakalı olan problem neyse, bu şanssızlık veya aranızda olan evliliklerde ve ilişkilerden özellikle bahseder. Bunun sınavını vereceksiniz. Yani kaçamazsın diyor. Bunun neyse bu geçmişte yaşadığın olay, bunun açıklaması bir çözüme ulaşmasından bahseder. Gelecek o Aralık 1-15 arasındaki enerjide. Karar vereceğinden bahsediyor. Bir karar vermen gerekiyor. Yani belki bu kararı ertelemekten bahseder. Buradaki karta dayanarak söylüyorum. Ama bir karar vereceğini gösteriyor. Hayatını değiştirecek bir karar. Hakimiyet sende. Bu karar nedir? Bu karar kesinlikle güçleneceğin bir dönem gelişinden bahseder. Bu karar ne olursa olsun hakimiyeti senin üzerinde olacak bir karardır. Yani bu karar senin hayatını değiştirecek ve sana güç getirecek, senin kararında olacak bir değişimden bahseder kart. Dürtülerle hareket etme, devrim niteliğinde değişimler. <clears throat> Burada sanki oğlak uzun uzundur düşünüyor ve burada kendi hislerine, kendi duygularına göre hareket edeceğini, bir karara varacağını gösteriyor. Ve bu karar senin çok ciddi bir devrim niteliğinde bir değişimden bahseder. Yani hayatını değiştirecek, seni güçlendirecek karardan bahsediyor kart. Çok güzel. Ve aslan metaforu, cesaret, güç, çalışkanlık ve çabalayan, insanı kamil ve mürşit mertebelere ulaştıran. Yani diyor ki buradaki yanlışlarının da fark edebilirsin. Doğruyu yanlışı seçeceğin bir karar ve dönemden bahsediyor. Ve bu vereceğin karar seni artık kamilleşmiş bir enerjiye getireceğini gösteriyor. Çok adil ve adaletli bir karar, zor bir karardır. Ama kesinlikle hayatını değiştirecek bir şeylerin olacağından bahsediyor kartlar 1-15 Aralık'ta. Şimdi detaylı bakımımıza geçeceğim. Kahvemizi kenara alayım bir arkadaşlar. Evet. <clears throat> Dediğim gibi bu bir genel açılımdır. Kolektife niyetlendiğimiz bir açılımdır. Her versiyonunu açıklayacağım size. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Oğlak ve yükselen oğlak burçları için niyetleniyoruz.
Bireysel bakımlar için 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından asistanım Derya Hanım'a ulaşabilirsiniz. Derya Hanım size gereken bilgileri verecek arkadaşlar. Bakımlarımı WhatsApp görüntülü yapıyorum. Lütfen tercih eden kişiler yazsın. Ben ses kaydıyla filan uğraşamıyorum. Birebir bakım yapmayı seviyorum arkadaşlar. Görüntülü. Bu arada emeğe saygı ve empatiye davet ediyorum herkesi. Bakımlarımı bireysel nasıl özen gösteriyorsam genel bakımlara da aynı özeni gösteriyorum. Bunun karşılığında sadece kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak izlerseniz, izledikten sonra bir beğeni bir yorum atarsanız benim için çok önemlidir. Hem alma verme dengemizi korumuş olur hem de beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz sevgili oğlaklar. Evet, onun dışında ne var? Dediğim gibi onun dışında yorumlarınızı teker teker inceliyorum. Bak, bu yorumlarınızı dikkate alarak bunu 15 günde bir yapmaya çalıştım. Bu kart kendini attı, bakalım. Sıkıntılı bir kart. Evet sevgili oğlaklar. Kanalıma destekte bulunup teşekkür butonu kullanan herkese ayrıca çok çok teşekkür ederim. Kimse teşekkür butonu kullanmak zorunda değil. Kesinlikle böyle bir talebimiz yok. Ama kullanan herkese de çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Her şekilde detaylı bir açılım yapmaya çalışıyorum. Her noktaya dokunmaya çalışıyorum. Neden deseniz, bakın özel bakımlara gücü yeten kişiler var, olmayan kişiler de var. Maddi sıkıntılar, malum ekonomik sıkıntılarımız var. Onun için detaylı bakım yapıyorum. Sizleri düşünerekten. Geçiştirmiyorum, anlatabiliyor muyum? Evet, şimdi bakalım. Sevgili oğlaklar, ilk kartımızla başlıyoruz. Oğlak Burcu'nun genele baktığımız zaman İkizler, Kova, Terazi, yükselen İkizler, Kova, Terazi ve burada ateşleri de çok fazla gösteriyor. Koç, Aslan, Yay, yükselen Koç, Aslan, Yay ve Yengeçten bahsediyor kart. Burcu Yengeç ve yükselen Yengeç burçları ile aralarında sıkıntılar, ikilemde kalmalar, kaygılardan bahseder. Bunu öncelikle söyleyeyim. Bakalım burada ego manzaraları. Kılıç sekizlisi ayın 8'ine 18'ine biz 1.15 baktığımız için 8 rakam 8'ini işaret ediyor. Ayın 8'ine dikkat etmeniz lazım. Burada ayın 8'inde bir darlanma, bir zorlanmadan bahsediyor. Özellikle işle alakalı veya aile içerisinde, ilişkilerinizde Oğlağı biraz kaygılı gösterdi. Kararsızlıktan bahsediyor.
Aklındaki ve karşındaki olan kişinin seni zorladığını gösteriyor. Ama burada artık yeter dediğin bir vakite geldiğini gösteriyor. Yeter artık, ben bunu kaldıramayacağım gibisinden bir enerji. Egoya karşı egodan bahsediyor. Ayın 8'ine kesinlikle dikkat etmenizde fayda var. Bilginiz olsun. Sıkışabileceğiniz bir durumdan bahsediyor. Sizi kaygıya sokacak enerjiden bahsetti kart. Bu kaygıyı yaşamak istemiyorsanız dikkatli olmanızda fayda var diyor. Çok fazla içli dışlı olmamaya çalışın. Çok fazla iletişim kurmamaya çalışın. Ayın 8'ine dikkat. Burada ne var? Tılsım ikilisi ve tırmanış. İkilemde kalan oğlaklar varsa özellikle işle alakalı. Ezan okundu, kesmek zorunda kaldım. Devam ediyoruz. Dediğim gibi işle alakalı ikilemde kaldıysanız eğer, iki versiyon var, ikisini de açıklayacağım. Değişim gösteriyor. Kesinlikle pes etmemeniz gerekiyor. Güzel bir zaferden bahsediyor. Ve burada kararlı ve istikrarlı olmanızda fayda var diyor. Tırmanış nedir? Ayın 2'si ve 7'si arasındaki sürede bu iş konusunda kararsız kaldığınız veya işinde sallantı olan, problem olan kişilerden bahsediyorum. Kesinlikle kazanmadan bahsediyor. Bir yükseliş işinizde ve maddi sıkıntılarınız varsa, işte sıkıntısı olan oğlaklar varsa eğer, kesinlikle yükselişten bahseder kart. Burada ne var bakalım. <clears throat> Kararlı ve istikrarlıdır oğlaklar. Bu her zaman böyledir. Oğlaklar çok başarılıdır iş konusunda, maşallah severim. Onun için seviyorum oğlakları. İdari konularda bak burada gül beşlisini ters çıkarmış. Mevsim olarak veya aranızda soğukluk varsa eğer, ikizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi burçlarıyla değişim olacağından, onlardan size geri dönüşler olacağından bahsediyor. Yükünüz ağır, sorumluluklarınız çok. Buradaki karttan bahsediyorum, değnek onlusu. Ama bunu tek başına sırtlandığınız için yük size ağır geliyor ve kaygılarınızın olduğunu gösteriyor burada. Kaygılar aile ile ilgili de olabilir veya çok ciddi sorumlulukların altında da kalmış olabilirsiniz. Bu konuyla alakalı kaygılı bir dönem diyor. Zorlanacağınız ve ciddi sorumluluklar alacağınızı gösteriyor. Güçlü durmanızda fayda var. Ve buradaki enerjide dediğim gibi ailen, özellikle evli olan oğlak ve yükselen oğlaklar veya aile içerisinde Sorumluluklar alacağınızı gösteriyor. Ve burada sanki o sorumluluklarla beraber bir yol alıp gitmeden bahsediyor. Danışacağınız ve konuşacağınız yeni kişiler, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu yükten kurtulma şansınız var mı? Onunla ilgili var diyor. Evet var. Kaygılı bir dönemden geçtiğiniz aşikar burada. Özellikle burada ayın 4'ü ile 12'si arasında olan sürede eğer adli bir davanız, evrak işleriniz fark etmez, devlet kapısıyla alakalı evrak işlerinizden kaygılı olduğunuz işlerden geri dönüşler var. Bir haber alacağını gösteriyor ve buradaki enerjide dediğim gibi mahkeme, adli davalarınız, devlet kapısından beklediğiniz bir evrak, özellikle kaygılı bir evraktır. Zor bir, sanki uzun zamandır bunu bekliyorsunuz. Belki de iş beklentisi olan kişiler de olabilir. Bundan güzel haberler geleceğini gösteriyor. 2, 4, pardon 12, 4 Aralık 4 ve 12'si arasındaki süreden bahseder. İlişki ve aşktan yana çok ciddi emekler sarf etmişsiniz. Emekler sarf etmişsiniz ama bu emeklerin karşılığını alamadığınızı gösteriyor. Bu kaygılı bir beraberliklerden ve ilişkilerinde problemler olan çok ciddi emek sarf ettiğin ve aşık olduğun kişilerden aldığın enerji seni memnun etmediğini gösteriyor. Duygusal hayatındaki dengesizlik seni üzüyor olarak gösteriyor. Beklenti içerisindesin. Karşı tarafın sana ego yaptığını özellikle bak burada gösterdiği Boğa Başak Oğlak, yükselen Boğa Başak Oğlak, Koç Aslan Yay, yükselen Koç Aslan Yay'ı ağırlıklı gösteriyor. Bundan bahseder. Bu kişilerden size dönüşler var diyor. İletişim olacağını gösteriyor. Zamanlama olarak buradaki zamanı ise denk getiriyor arkadaşlar. Yine ayın 4'ü ve 14'ü arasındaki olan süreden bahsediyor. Geçmişle alakalı sıkıntılarınız, geçmişten kalma iletişimler, geçmişten kalma kaygılar ve burada geçmişle alakalı bir karar vereceğiniz dönemdir kesinlikle. Bu ilişkiden de bahsediyor. Geçmişten kalma evliliğiniz de olabilir veya ilişkilerinizde sorunlar, problemler yaşadığınız geçmişle alakalı bununla ilgili bir karar vermeniz gerekiyor. Bitmesi gereken şeyi bitirmeniz lazım diyor. Bu sizi üzüyor olarak gösteriyor. Geçmişe takılı kalmamanız gerekiyor ama oğlaklar rutin burçlardır. Kolay kolay unutan burçlar değil. Bakın bunu size söyleyeyim. Unutmuş olarak gösteriyor olabilir ama kesinlikle unutmamıştır ve unutmayacağına da burada kararlı olduğunu gösteriyor. Geçmişten geri dönüşler var ama yüzdeye bakarak konuşuyorum. %80 geçmişi bitirmeniz gerekiyor. Çünkü bu sizi motivasyon olarak aşağıya çeken enerjidir diyor. Ve buradaki kaygılar nedir?
Buradaki dönem özellikle bak ayın 8'i, Aralık 8'i ve 14'üne dikkat etmeniz lazım. Sizi kaygıya sokan iş hayatınızla ve su grubu yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrep aşktan bahsediyorum. Aşkla alakalı sanki bir karşılaşmalar olacağını, bir toplantılar, bir konuşmalar olacağını gösteriyor. Bu bir. İkinci işle alakalı kaygılar olan oğlak ve yükselen oğlaklar. Sanki bir beklentisi var işte sizin sıkıştırıldığınızı ve hak etmediğiniz yerde olduğunuzu gösteriyor. Bu işle alakalı ayın 7'sine 14'üne dikkat etmeniz gerekiyor. İşte bazı toplantılar, bazı kararlar verileceğini gösteriyor. Ama sizin sakin davranmanızda fayda var. Bundan bahsediyor. İkinci açıklama, eğer işinde bir problem yaşıyorsan, ayrılmak isteyip istememe arasında yani ikilemde kalan oğlaklar varsa kesinlikle ayrılmanız gerekiyor. Çünkü rahat olmadığınızı gösteriyor. Orada sizi huzursuz eden bazı hususlar vardır. Eğer değişim yaparsanız, bundan korkuyorsanız kesinlikle değişim yapmanızda fayda var. Bilginiz olsun sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar. Şimdi kahvemize bakacağız canlarım. Bakalım kahvede ne var? Yükü görüyor musunuz? Tıpkı buradaki gibi üzerinizde çok sanki sizin zorlayan problem var. Onu üzerinizden atamadığınızı gösteriyor. Bu var. Bu sorumluluklar ve bu ağırlık sizi bastırıyor. Kaygıya sokuyor. Burada tertemiz bir kapınız var. Bu kapı açık bir kapıdır. Şansınızın size güleceğinden bahseder bu kart. Ne zaman? Ayın 11'i, Aralık ayının 11'inde. Özellikle aileyle ilgili konulardan bahsedelim. İlişkilerde tekrar bir araya gelmeler ve konuşmalardan bahsediyor. Burada bayağı bir harfler çıkarmış. İsimde A harfi, F, T harfi, isim ve soy isimde A, F, T harfi. Bu tarafa gelince M harfi, noktalı harfler, İ, Ü harfi olan oğlak ve yükselen oğlaklarda kesinlikle burada bir haksızlığa uğradığını, özellikle aşk ve ilişkiden bahsediyor. Buradaki duygusal hayatında olan üçüncü kişinin müdahalesi bu aileden de olabilir veya ilişkinde üçüncü bir kişi de olabilir. Bununla bir karmaşık yaşıyor, karmaşalar var burada. Bir yüzleşme de olacağını gösteriyor. Bu ayın 3'ü ve 13'ü arasındaki sürede bir yüzleşme söz konusudur. Bu bir. İkinci, bir taraftan sevgili oğlaklar, maddi anlamda ayın 7'sinden sonraki sürede para beklentisi olan oğlaklar varsa Bu parayı alacağınızı gösteriyor. Bu iş beklentisi, maddi kazanç, satışını yaptığın, borç vermişin alamıyorsun veya mahkeme tazminattan bahseder. Bu dönemde sanki bunları alacağından bahsediyor ve güzel bir haberden bahseder. Burada yine kart. Buradaki enerjide hayatınızda yay ve yükselen yay burcu birisi varsa ona uzun zamandır beklenti içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Bu kişiden bir haber alacağınızı gösteriyor. Burada bir şey daha var. Ayın 12'sini gösteriyor. 12'sinde bir yolculuk söz konusudur. Bu yolculuğun başında sizi bekleyen bir, bak böyle bir şey de olabilir. Belki patronunuzdur, belki yeni bir iş bağlantısıdır. Sağlam ve güçlü birisiyle karşılaşmadan bahsediyor. Ve bu kişiden size gelecek olan bir iş teklifinden bahsediyor. Ayın 12'si net olarak burada rakam çıkarmış. Ayın 12'si çok önemli iş bağlantılarınız ve bir görüşmeniz olacağını gösteriyor. Olumlu mudur? Gayet olumlu olduğunu gösteriyor. Ama çok aşırı yoğunluk var burada. Oğlak kaygılı, oğlak çok düşünüyor, sorunlar altında kalmış olduğunu gösteriyor. Özellikle maddi beklentileri var. İş hayatında değişiklikler olacağını da gösteriyor oğlakların. Yeni başlangıçlar var mı? Var. Ama burada dediğim gibi bir karmaşıklık var. Özellikle aileyle, ilişkiyle alakalı konulardan dolayı bir karmaşıklık içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Ailenizin içerisinde ve ilişkinize müdahale eden kişiler ve üçüncü kişilerin müdahalesiyle sıkıntılar yaşandığını gösteriyor. Burada bir ayrılık ve yıkım söz konusu değil. Ortak bir karara varılacağından bahsediyor kart sevgili oğlaklar. Sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Ayın 3'ü ile ayın 9'u arasındaki süre içerisinde bir sağlık sorunu, belki aile ile alakalı ufak tefek bir ameliyatlar olacağını gösteriyor. Ama dediğim gibi çok ciddi bir sorun değil. Değişim var size, yeni başlangıçlar ve burada sanki kral tacı var. Yeni bir yere imza atacağınızı ve işinizde yükselişler olabilir. Özellikle burada erkek oğlaklardan bahsediyor. Eril oğlak ve yükselen oğlakları gösterdi arkadaşlar. Yıldızınızı görüyor musunuz? Tabağın içerisinde bir yıldız söz konusudur. Kararsız kaldığınız konular vardır ama burada bir kanaate varacağınızı gösteriyor. Kocaman tertemiz bir kapı var. Şanslı bir dönemdir sevgili oğlaklar. Gerçekten burada şanslı bir dönem geldiğini gösteriyor. Özellikle Aralık ayının 14'ü Aralık ayının 9'u 14'ü arasındaki süre maddi olarak bereketli dönemdir. Fırsatların geleceği dönemdir. Güzel fırsatlar var. Ortak işlerde sözleşmeler, anlaşmalar yapılacağı bir dönemdir. Bu dönemi güzel kullanmanız gerektiğini söylüyor kahve.
Fazla da uzun tutmak istemiyorum videomuzu. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum sevgili oğlaklar. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.